Babanıza da bakın kameraya. Saçını düzelt.
Derin Usta, ne yapıyorsun bize bugün?
Kurabiye.
Neyli kurabiye?
Çikolatalı.
Başka?
Başka hani neyli? Pudra şekeri.
Tamam. Ne kadar vaktimiz var?
Hayır.
Üç.
Üç.
Hmm.
İyi vakit, tamam. Nermin kızım, sen ne yapıyorsun bize?
Fırından çıkınca mis gibi olacak.
Hadi bakalım, deneyeceğiz. Nermin Hanım, sen ne yapıyorsun?
Kurabiye yapıyorum.
Neyli kurabiye yapıyorsun?
Çikolatalı.
Oo, çok iyiymiş. Senin ustan kim?
Abim.
Abin mi? Hmm, abin biliyor mu bu işi?
Evet.
Nereden öğrenmiş? Bir tadına bakabilir miyim bir tane versen?
Hamur Ah.
Teşekkür ederim.